Kirkkonummi state of mind, A D, O D, M C, Rambo, Heinis, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L, E, likainen, etelä, likainen.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle beraber siz de gördüğünüz gibi World of Tank Blitz oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Dedim baktım Samet World of Tank Blitz videosu çekmiş. Ben niye çekmeyeyim? Bu arada içerik çalmadım arkadaşlar. World of Tank'ı bilen bunu da biliyordur. Ona bunun light'ı gibi bir şey yani. O da bunun bir şeyi yani versiyonu. Üçü de aynı amaçlı, aynı şeyler var ama şey World of Tank'ın Tank'ın grafikleri daha güzel. Neyse şimdi konumuz değil. Tanklar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım savaşı. Burada tanklar var. Ben V Type B yazıyor, onu seçtim. Şöyle gidelim. Oyunu daha yeni yeni öğrendim. Aha. Allah sıktım. Allah arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Allah! Allah! Aa! Arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet, işte. Bu arada arkadaşlar Çin tankı seçtim. Bu arada bunu mobilden de oynayabilirsiniz. Mobilde de var. Onu hallettik. Şu an yeniyoruz. Bizden kimse ölmemiş. E, beşe sıfır yeniyoruz. Yani beş sıfır yeniyoruz. Şimdi şöyle bir gidelim. Canım hala bayağı varmış canım. Bir kişi kaldı. Ha orada. Zaten hallettik. Savaş bitti ve yendik. Çok kısa bir maç oldu arkadaşlar. Zafer tüm düşmanların aracı yok edildi. Tamam, çok güzel. Buraya basıyoruz galiba. Bilmiyorum yani. Hiç oynamadım. Sadece de öğreticiyi geçtim o kadar.
Savaşalım. Gördüğünüz gibi Çin bayrağı var. Türkiye tankı yok arkadaşlar. Amerika, İtalya yok. İtalya yoktu galiba. Fransa vardı herhalde. İtalya'da vardı herhalde. Bilmiyorum. Ee, Japonya var mıydı ya? Yok. Japonya yoktu. İşte öyle süper devletler vardı. Rusya. Onların tankı vardı. Ben de aralarında en sevdiğim olan Çin'in tankını aldım. Yemyeşil. Oyuna başladık. Tamam. Sıktık ama kim yok? Abi abi. Hmm. Abi. Yallah bir de olsun seni öldüreceğim ya. Aa, aa, aa. İşte bu.
Yakaladık onu.
Allah damat işte. Ya da kız kız. Ben seni alırım.
Zırhlarını delip geçti.
Bunu aldım.
Düşman zırhı hasar gördü. Yakaladık.
İki kill aldım. Çok güzel. Şimdi şöyle bakıyorum. Aha. Sıktım ama sıkamadım. Bu arada bunu mobilden de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Mobilde de var. Grafikleri falan çok güzel yani. En güzel tank oyunu diyebilirim. Tabi World of Tanks daha güzel ama şey, World of Tanks bildiğim kadarıyla mobilde yok. Tamam, bu da ölmüş zaten. What? Ben sıkmıştım aslında, neyse. Bir daha giderek sıkmayacağım arkadaşlar. Tamam. Evet, savaşlar çok hızlı bitiyor. Niye bilmiyorum. on yedi bin para. Bilmiyorum. Ne, burada ne deniyor ona, altın mı deniyor? Jeton mu deniyor bilmiyorum ama. Araştır. Neye araştıralım? Ben etmek için tank satın alalım. Ne aldık? F I P tank seviye iki. Tanka getirelim. Aynı tank değil mi bu? Neyse. L T V Z otuz sekiz, ha, aynı değil, tamam. Bu L T V Z otuz sekiz az önceki Y miydi neydi, öyle bir şeydi. Neyse. Devam edelim. Bakalım Türk var mı? Hadi Türk yok. Hayır, Türk yok.
Herkes gördüğünüz gibi çok pro dermişim. Kimse çok pro değil. Aralarından en küçük tankı olan benim herhalde. Bakın arkadaşlar. Kocaman kocaman tankları var. Benimkime bakın. Küçücük. Şununki de küçük. Şununki de küçük. Ama benimki en küçüğü herhalde. Evet, başladı savaş. Başlamadı daha. Hadi go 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 go. Bu arada videoda çok mal mal hareketler yapıyorum. Onun için özür dilerim. Yani hareket yaptığımı görmüyorsunuz siz ama mal mal şeyler söylüyorum. Onun için çok özür dilerim. Ya ne yapıyorsun orada ya? Aa dur, saklanmak önemli de. Aferin, doğru yapıyorsun, baksana. Gelmiş bize. Gelmiş bize sıkıyorlar. Geldi, sıkayım. Hah, gel. Aferin. Hadi dol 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 dol. Aferin. Şimdi şu şeyine sıksam. Ee, fişek yerine. Allah. Dur lan, biz bunu bir öldürelim de gerisine bakarız. Ölmüyor. Bizi üssü ele geçirecekler. Yok. Geçirecekler. Kaç abi. Şunu bir halledelim. Hayda. Tamam, oldu. Evet, bir konum. Şimdi bakalım. Şöyle bir bakıyorum da. Aha tamam galiba. Tamam. Çözdük olayı. Lan kaçma, nereye kaçıyorsun? İşte kaçtı ya. Kaçmayın oğlum, gelin. Bir tane. Vurdum bir tane. O yok, vuramadım Allah. Lan. Vuruyor abi, vuruyor vuruyor vuruyor. Kaç canım kalmış? Kaç canım gidiyor. Ha tamam. Daha var var. Abi kaç. Şu an valla alıyorlar bizi galiba. Şuna da bir tane güzel bayağı. Bizi alıyorlar valla lan. Tamam tamam yapma. Tamam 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 tamam. Tamam. Aa!
Vallahi öleceğiz arkadaşlar. Duman ettiler. İçimizden geçtiler. Birimiz gitti. Hayır. Neyse arkadaşlar, bir tur daha oynayalım son olarak. Arkadaşlar. İçimizden geçtiler vallahi. Helal diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bu sefer ben çok kötü oynadım. What? Yenildiğimizde kredi mi alıyor oyun? Böyle bir şey olur mu ya? Aa, bakın arkadaşlar, başka tanklar var. Sovyetler Birliği tankı. Böyle. Tamam. Aa, Sovyetler Birliği tankı seçiyoruz. Savaş. Savaşalım. Sovyetler Birliği tankı seçeyim. Yani Rusya. Kuyruktaki oyuncular iki yüz üç. Tamam, açıldı. Son bir maç yapalım arkadaşlar. Geri kapatacağım yani videoyu. Kapatacağım, çok şey olmasın, uzun olmasın. Yüklenmesi birazcık şey oluyor. Uzun sürüyor. Güzel oyuncular bekleniyor. Bu arada oruçluyum arkadaşlar. Açım, susuzum.
Hadi gidelim.
Şimdi şöyle bir gidelim. Yavaş gidiyor herhalde bu tank. Aa, ben o tank seçmeyi unuttum Sovyetler Birliği. Baksanıza, bu Rus, ay Çin tankı. Değil de şey nerede? Allah! Tamam. Sıkamadık galiba. Bizi sıkıyorlar ya. Ben vallahi bu oyunu çok noob oynuyorum arkadaşlar. Gel gel. Gel gel, korkma. Tamam, şuna sıkalım. Bakın. Sıkamadık ya. Abi buraya gitmeyeyim ben ya. Buradan içimizden geçerler mi?
Gel lan.
Paletlerden biri hasarlı.
Gel lan. Duello.
Düşman vuruldu.
Neresini sıkayım? Vallahi bilmiyorum.
Paletin birini kaybettik.
Aa, paletlerimi yok etmiş.
Palet tamir oldu. Sür. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Vallahi paletlerimi yok etti.
İsabet.
Lan kırk iki can abi, kaç kaç. Lan yardım edin abi. Gözünüzü seveyim, yardım edin. Nefis yardım abi. Allah'ım bir sıksam. Abi geliyorlar vallahi billahi geliyorlar. Aha, ayvayı yedik.
Teldi geçti.
Bir şey yapalım.
Düşman zırhı hasar gördü.
Yapsana.
İşimiz bitti. Terk edin.
Neyse. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Daha fazla. Bay bay.